Wow, çok yakışıklı görünüyorsun ya. Dur ablayla beraber göstereyim. İki Galatasaraylı çok güzel oldunuz. Ama iki Galatasaraylı da biriniz siyahlı biriniz beyaz. Siyah beyaz Beşiktaşlı gibi olacaksınız.
Evet o.
Ve daha yakışıklı.
Ayrı ayrı durursanız Galatasaray, Galatasaray. Bravo, tebrik ediyorum. Şimdi ee, Berkay'ın Berkay'ın planı ve görüşleri üzerine bir video yapıyoruz.
Burada da var Galatasaray.
Ne yapacağımızı biz de bilmiyoruz <laughs> Elif'le beraber.
Ben de böyle bazen küçükken böyle video fikirleri böyle yapıyorum.
<laughs> Ne ne e, evet evet sen kendin sen kendin çıkartıyordun. Dur bak Berkay, ben sana başka bir şey göstereyim. Hani senin saat almıştık sana. Nerede saatin? Bir gösterseydik onu ya. Hayır, bu değil. Asıl aldığımız saat nerede? Bir tane saatin vardı senin. He? O nerede? O nerede? Tamam tamam, aç aç bakalım. Bunda, bunda farklı bir saat var, bakalım beğenecek misin?
Sonra parç başlayacağız.
Ya sonra spor.
Tamam, ondan sonra senin videonu yapacağız, tamam.
Gel şuradan açalım.
Ne diyorum?
Bak.
Ana.
Al. Ana.
Bakayım.
Bu hiç parç benzemiyor.
Bu şu sportu benzemiyor.
Benzemiyor. Dur bakayım bir saniye. Aç aç aç, ben de merak ettim, bakayım.
Wow, bak.
Öyle kadar.
Örümcek adam güzel mi?
Wow.
Ee,
Oo, hem de şey katlananlardan Berkay.
Batman'i arıyorsun.
Hem de senin kıyafetine de çok uygun şimdi renkleri.
Evet, dur ver bakalım. Ha, bu çok uygun böyle şey.
Evet evet, öyle onlardan aldık, bir tane daha Berkay'da var. Oo Berkay, senin saat koleksiyonun oldu artık ha.
Wow.
Bak biterse diye yedek pil de koymuşlar oraya.
Evet, bir sürü saat. Çok iyi.
Pil, pilin biterse onu da kullanırsın, tamam mı? Evet, şimdi videoyu anlatıyor musun bana?
Evet.
Evet, ne yapıyoruz şimdi?
Parç.
Spor yapacağız.
Sport yapıyoruz. Acaba spor, vay, bebekler de mi yapacak sportu? Bunları buraya hazırlamışsın.
Hayır hayır onlar hayır.
Onlar seyirci.
On, evet kesinlikle.
<laughs> Tamam. Onlar seyirci.
Berkay şimdi yapacak, ben de aynısını yapacağım.
De Berkay, bazı bazı bebeklerin niye böyle çıplak Berkay, onları giydirseydin ya. Ha? Ayıp değil mi böyle <laughs> oturuyorlar orada? Ayıp ayıp, gidin gidin giyinin hadi. Üstünüze bir şeyler giyin.
Hayır isteyecekler.
Üş, <laughs> üşüyecekler mi? O, burası orası ne Berkay?
Oturmak yeri.
Aa, orası da oturacaklar. Sport nerede yapılacak?
Ee, burada ne
Burada mı?
Tamam, hadi yap bakalım.
terse
Merak, çok merak ediyoruz Berkay'ın sportu nasıl. Acayip merak merak içindeyiz.
Sen burada yap.
herkes buraya gelse geldi sen burada otur.
Sen ben burada oturacağım.
Aha, tamam.
Siz de burada oturun.
Ben orada oturamam. Ben çekiyorum. Anne orada oturabilir. Anne orada oturabilir. Anne de otursun.
Tamam. Burada.
Bak <laughs> anne de Galatasaraylı bugün.
Burada.
Herkes Galatasaraylı bizde.
Ee, şimdi
Arkada Recep İvedik de Galatasaraylı. Bak sarı kırmızı gömleği gördün mü?
böyle şimdi kurbağa yapacağız.
<laughs> Kurbağa yapacaksınız.
Kurbağaya.
Tamam, hadi izliyoruz.
Kurbağalar şöyle yaptılar.
Bravo.
Şimdi ben mi yapacağım?
Tamam. Birinci hareket.
Evet.
Ha, en güzel yapanı mı seçeceğiz? Ne yapacağız? <laughs> Berkay, sürprizler içindesin.
Çok besleyecek, besleyecek.
Aa, vallahi bravo, çok iyi.
Böyle mi?
Abla senden iyi yaptı Berkay, ben sana söyleyeyim.
Şimdi anladım.
Bana biraz zor.
Berkay, <laughs> Berkay burası burası çok komik olacak. <laughs> Dur, dur. Şöyle güzel çekeceğim yere doğru geçeyim. <laughs> Hadi hadi yaparsın yaparsın bir gün.
Ben tavşan takum.
Hayır hayır olmaz. Herkes ne yapıyorsa aynısını yapacak değil mi Berkay? Oyun bozanlık yok.
Yok,
Yo yo, şimdi çatlayacağım bak.
Bak.
Ah, bravo. Bravo. <laughs>
а tavşan olur mu?
Ama
E, tam tavşan da öyle değil öyle değil. O yerden yerden zıplayacaksın ya.
Tavşan aynısı.
Amma oyun bozanlık yaptın ya.
ya.
Oldu.
<laughs> Süper. <laughs> Süper, çok güzel oldu.
Olurlar. Seni itişe. Oyun oynamak istersin.
Oyun oynamak ister miyiz? Evet.
E, isterler tabii.
Ne oyun kurt.
Kurt.
Kurt nasıl?
Evet.
Nasıl kurt?
Hani T R T'de öyle bir oyun yapıyorlar.
He.
Ha, Berkay karate gidiyor. Oyun varmış. Nasıl yapacağız?
Ha, Berkay evet Berkay karate dersine gidiyor. Hadi nasıl yapacağız?
Bak. Biri kurt olursa şurada kalacak. Ne herkes şurada kalacak. Söyleyecek.
Kurt sonra şehirleri mi yakalar?
Ne başlayacak. Ne kurt şöyle yürüyecek. Ne ne şaşı yürüyecek.
Şey Berkay seninle beraber bir tane de şey tercüman lazım.
Ha. Kurt şey yap.
<laughs> Berkayca'yı tercüme edecek.
Bir dakika.
Zamanında Elifçe'yi tercüme ediyorduk.
Ben biliyorum.
Şimdi Berkayca. Tamam işte sen de o tercümansın. Anlat bakalım, tarif et bir de.
Berkay şey mi olacak şimdi? Kurt orada duranları mı yakalamaya çalışacak?
Yok. Şöyle olarak.
Dur sen oradasın ya. Ben не, вы нормально просто стоите, я буду маленькая.
Hadi bakayım gösterin hadi.
Şöyle orada size şöyle ne şaşırıyorsun.
Böyle mi? Tamam, hadi oraya geçin, ben sizi yakalayacağım. Сейчас я буду вас ловить. Bir, iki, üç.
Aa. <laughs> Kurt ola. İyi de bu <laughs> yavaş yavaş vuracaksınız bir yere. İyi de bu, bu, bu sport değil ki Berkay ya.
Baba.
Bu, bu sport değil ki.
Şimdi Berkay kurt oldu.
Şimdi Berkay ha, ısıran da öbürkünü kurt mu yapıyor? Isıran da öbürkünü kurt mu yapıyor?
Evet, şimdi ben kurt oldum.
Tamam ben de ben de kazananı seçiyorum. Annen oyuna hiç katılmayarak kazanacak Berkay. Bence bence anne, bence anneyi yakalayın. Ee, bir daha bir daha sizi hiç yakalayamaz.
Yedim. Yedim seni.
Kuzu.
Tamam Berkay yenilmiş mi oldu? Aha. Berkay yenilmiş mi oldu şimdi? Tamam ben de kazananı seçiyorum. Abla kazanacak o zaman Berkay.
Evet.
Evet seni yendiğine, yediğine göre abla kazanacak. Tebrik ediyorum. Çok güzel bir spor yaptın. Çok güzel bir oyun bulmuşsun. Acayip bir video planla, planlamışsın. Beni üç günden beri bu <laughs> video için beni bana sürekli arıyor. Baba video yapacağız, hazır ol.
Benle.
<laughs>
Yedi yapmak için bu video yapıyoruz.
Ne, ne için?
Bak bu yedi.
Ha, yediye geldiği için tabii yaptı.
Hı. Bunu yapıyoruz.
Evet.
Tamam. Tamam. Hadi şimdi önce bir arkadaşlara bir öpücük gönder. Şöyle bir sizin bir de fotoğrafınızı çekeyim. Şöyle yan yana bir geçin. Nasıl çekiyoruz bunda fotoğrafı? Şu yukarıya mı basıyoruz? Ha, tamam. Şöyle birazcık çok yaklaştınız. Birazcık <laughs> ayrılın kendinizden şöyle.
Sen Lara, sen şöyle birazcık ayrılsana, daha güzel çıkacaksınız. Heh, çok güzel görünüyorsunuz. Arkada Recep İvedik de çıkıyor. <laughs> Gene olay yaratıyor Recep İvedik orada. Öpüyorum sizleri. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz. Bay bay.